Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu sunumun oluşturulmasında ana fikri bana sunan bir yıl, 2 yıl önce hatta Halettin İbrahimli hocama da burada huzurlarınızda kendisine teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Arz ederim efendim. Sorularınızı almaya hazır.
Kıymetli hocam, bu zor şartlar altında bilgilerinizi bizden esirgemediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ne kadar zor şartlarda da olduğunuzu da görüyoruz. Buradan da bunun için ayrıyetten size bir parantez açarak teşekkür ediyorum. Hocam, ilk soruyu Doğukan size sormak istiyor.
Adlandırabileceğimiz insansız hava araçlarını kullanan devlet dışı aktörler halihazırda mevcuttur. Eğer buna örnek vermemiz gerekirse geçtiğimiz yıllarda Husiler tarafından düzenlendiği iddia edilen Aramco tesislerine yönelik saldırıda sürü SİHA teknolojisi kullanılmıştır. Buradan hareketle benim merak ettiğim husus Sayın Hocam, devlet dışı silahlı aktörlerin kullanmış oldukları silah sistemlerindeki bu dönüşüm, silah sistemlerindeki bu gelişim önümüzdeki yılların muharebe sahasını nasıl etkileyebilir? Nasıl şekillendirebilir Sayın Hocam?
Evet, teşekkür ediyorum. Evet, güzel yerinde bir soru Doğukan. Evet, tabii küreselleşme devlet dışı aktörlere de büyük imkanlar sağlamıştır. Bunların en önemlileri haberleşme, teknoloji paylaşımı, teknolojik verileri kullanarak silah sistemleri geliştirme gibi birçok imkanlara sahip olmuşlardır. El-Kaide'nin mesela eğitimlerini internet üzerinden yaptığına dair birçok bilgi mevcuttur. Tabii şimdi sorun burada biraz daha büyütecek olursak ölçeğini, devletler, devlet dışı aktörlerin kitle imha silahlarına sahip olmasından da korkarlar. Yani NBC silahlarının ele geçirilmesinden de korkarlar. Bir devlet bilir ki eğer nükleer silahı bir başka devlete karşı kullanırsa bunun karşılığını fazlasıyla görecektir. Ve bunun içinde bir nükleer caydırıcılık mantığı içerisinde bunu kullanmaz. Ama devlet dışı aktörlerin böyle bir korkusu yok. Çünkü onun ne mekanı belli, ne yeri belli, ne sabit tesisleri var, ne sınırları var. Dolayısıyla devlet dışı bir aktör eğer bir NBC silahını ele geçirirse, elde ederse bunu hiç çekinmeden kullanabilir.
Nükleer silahların sınırlandırılması ve yayılmasının önlenmesi kapsamında da zaten devletlerin en çok üzerinde durduğu konulardan bir tanesi budur. Tabii 21. yüzyılın ortalarına doğru yaklaştığımız bu dönemde devlet dışı aktörlerin parasal imkanları, teknoloji imkanları da artmaktadır. Dolayısıyla drone dediğimiz uzaktan kumanda edilen teknolojik silahları kendilerini de riske atmadan çok rahatlıkla kullanabilmektedirler. Bunun da örneklerini sen az önce ifade ettin. Önümüzdeki dönemlerde de bunlar tabii kullanılabilir. Ama bunlar tabii devletleri korkutan asıl şey bu değil kanımca. Az önce de ifade ettiğim gibi asıl sorun devlet dışı aktörlerin, terör gruplarının yeteneklerini, maddi imkanlarını, teknolojik imkanlarını daha da artırarak kitle imha silahlarına sahip olabilmesi tehlikesidir. Ülkeleri en çok dehşete düşüren de budur kanımca. Ümit ediyorum soruna cevap verebildim Doğukan.
Teşekkür ederim Sayın Hocam.
Kıymetli hocam, şimdi Sayın Mustafa Hakan Ünal'ın bir soru talebi var. Ben sorusunu sorması için mikrofonunu açıyorum. Hakan Bey, buyurun lütfen.
Evet, merhabalar. Öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım. Milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte daha fazla hizmet göstermemiştir şeklindeki özü sözüyle tüm hanımefendilerin ve eşim Meral Ünal'ın Anneler Günü'nü kutlayarak ve bu değerli oturuma başkanlık yapan Murat hocamız ve tüm sunum yapan hocalarımıza saygılarımı, tüm katılımcılara da sevgi saygılarımı sunarak şu sorumu iletiyorum. Genellikle pandemi sürecinde, pandeminin oluşumuna göre ülkemizin nasıl konumlanması ve neler yapılması gerektiği üzerinde duruluyor. Fakat bu pandemi üretilmiş ise kimin ürettiğinin bulunması, Çinse Çin, Amerika Çin'i suçluyor, Çin Amerika'yı suçluyor. Wuhan'a gelen askerler üzerinde otopsi yapılsın, ölenler üzerinde deniyor. Birleşmiş Milletler nezdinde bu yapılamaz mı? Yani bataklığı kurutmak için sonrasında benzer saldırıların, biyolojik saldırıların önlenmesi için ne gibi tedbirler alınabilir? Dünya milletleri bu konuda neler yapabilir? Türkiye bu konuda neler yapabilir? Ben bunu merak ettim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Mustafa Bey. Evet, tabii halen izliyoruz bu tür şeyleri, karşılıklı suçlamaları. Ama gördüğüm kadarıyla bunlar henüz komplo teorisi seviyesinden çok ileriye gidememekte. Siz dersiniz ki bunu neden Birleşmiş Milletler yapmıyor? Tabii bunun gerçekleşebilmesi için kanımca Birleşmiş Milletler'de köklü bir reformun gerçekleştirilmesi lazım. Çünkü Birleşmiş Milletler halen beş büyük başat gücün kontrolü altında. Bu sadece en son pandemide değil, bugüne kadar gerçekleştirilen Birleşmiş Milletler operasyonlarında barış gücü, barışı koruma, barışı destekleme faaliyetlerinde de birçok defa ortaya çıkmıştır. İşte öğrencilerim çok iyi hatırlayacaklar. Bu dönem içerisinde incelediğimiz Somali gibi Afrika'da meydana gelen diğer bazı hadiselerde Birleşmiş Milletler'in nasıl yetersiz kaldığını inceledik. Birleşmiş Milletler kendisini başat güçlerin, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin çekim alanından kurtaramıyor. Yani bütün dünyanın lanetlediği bir İsrail devlet terörünü bir defa bile Güvenlik Konseyi kınayamamıştır. Birleşmiş Milletler'de bu konuda genel kurulda bazı kararlar çıkıyor. Ama bunun faaliyete geçirilmesi, uygulamaya konulması Amerika Birleşik Devletleri'nin ve bazen de diğer Avrupalı müttefiklerinin kararlarıyla engellenebiliyor. Dolayısıyla Mustafa Bey, benim kanım odur ki gerçek anlamda Birleşmiş Milletler'in bu pandemi ile ilgili sağlıklı araştırmalar yapabilmesi için öncelikle 1990'lardan itibaren gündeme getirilen, bunu Kofi Annan gündeme getirdi, diğer genel sekreterler gündeme getirdi. Birleşmiş Milletler'in yapısında köklü değişiklikler yapılması gerekir. Dünkü sunumlarda da bununla ilgili gayet detaylı bilgiler verilmişti. Evet, umarım sorunuzun cevabı oldu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli hocam, şimdi Sayın Murat Koç hocamızın bir sorusu olacak. Ben sorusunu sorması için sözü Murat hocama devretmek istiyorum. Hocam buyurun lütfen.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bir de bulunduğunuz yer itibariyle bizi çok eski anılarımıza götürdünüz. Ben de o bölgede 3 sene Tokat Bölge Komutanlığı Kurmay Başkanlığı yaptığım için gerçekten bize aynı zamanda nostaljik bir mekandan sesleniyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sevdiğimiz bir memleket bu arada, onu söyleyeyim. Türkiye'nin çok güzide ve yeşillik açısından da çok başat illerinden bir tanesi.
Evet.
Keşke sizin yerinizde ve yanınızda da olabilseydik.
Evet.
Kıymetli hocam, benim sorum şu. Şimdi biliyorsunuz Arap Baharı'ndan sonra Suriye krizinin oluşum sürecinde Türkiye, Rusya ve İran bir bölgesel inisiyatif üstlendiler. Ve dediler ki işte Astana prensipleri çerçevesinde Soçi uygulamasını masaya yatırdılar. Tahran'da, Ankara'da çeşitli toplantılar oldu. Haliyle tam da böyle bir bölgesel işbirliği, özellikle güvenlik alanında, işte henüz daha ekonomik falan yansımalarını görmedik ama güvenlik merkezli bir çalışma gündeme geldi. Ancak benim sorum şu, Suriye'deki gelişmeler, ABD'nin bölgede proxy unsurlarıyla beraber yürüttüğü faaliyetler, İsrail'in bölgedeki aşındırıcı diplomatik yaklaşımları göz önünde bulundurulduğunda, Rusya'nın da biliyorsunuz denge politikası çerçevesinde konuya yaklaşımları da net bir şekilde sizin de çok iyi bildiğiniz yaklaşımları ortadayken, bu ruhun, Astana ruhunun geleceğini bölgesel işbirliği noktasında nasıl görüyorsunuz hocam? Bu süreç nereye doğru evrilir bu bölgesel işbirliği noktasında? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum Murat Hocam. Tabii Arap Baharı belki de en büyük tahribi Suriye'de yaptı. Bunu izliyoruz. Suriye'nin yanında bu süreçten en fazla etkilenen, olumsuz olarak etkilenen ülke de Türkiye. Malum Türkiye daha önceki 300 kilometrelik sorunlu Irak sınırına bir de şimdi yaklaşık 1000 kilometrelik bir sorunlu Suriye sınırı eklemiştir. Sürekli kulak kabartmak zorunda olduğumuz aşağı yukarı 1300 kilometre civarında bir hudut hattı vardır. Ve bu hudut hattının ötesinde devletlerin çıkarları ve bu çıkarlar doğrultusunda faaliyet gösteren devlet dışı aktörlerin faaliyetleri her şeyden önce Türkiye'yi olumsuz etkilemekte. Çünkü burada huzursuz olan insanlar, huzursuz olan masum insanlar haklı olarak daha iyi bir hayat amacıyla Türkiye'ye akın etmektedirler. Türkiye'nin de şu anda yaklaşık 4,5 milyon civarında Suriyeli göçmen sorunu bulunmaktadır. Evet, tabii Türkiye'nin bana göre bölgede çıkarı, Suriye politikasındaki çıkarı, kişisel kanaatim Rusya ve İran ile işbirliğinden geçmektedir. Yani Türkiye bunu aslında Astana'da, Soçi'de ispatlamıştır. Bu iki ülkeyle soruna kalıcı bir çözüm bulabilmek amacıyla inisiyatifler geliştirmiştir. Ancak diğer taraftan Bir sorun da bu ülkelerin kendi ulusal çıkarlarının Türkiye'nin ulusal çıkarlarıyla kesişmemesidir. Yani İran Rusya arasındaki derin işbirliği Türkiye-İran arasında, Türkiye-Rusya arasında mesela vücut bulmamaktadır. Türkiye ile Rusya arasında çok yoğun, derin ekonomik ilişkiler olmasına rağmen iş siyasi konuya geldiğinde aynı ilişkiyi görememekteyiz. Aynı işbirliğini Rusya ile görememekteyiz. Adeta Rusya son derece pragmatik günlük politikalar peşinde koşarak bir yerde Türkiye'nin uzattığı bu dostluk elini, olumlu yaklaşımı görmezden gelmektedir. Ben şimdi Rusya'nın içinde düştüğü bu pandemiyle birlikte ortaya çıkan ekonomik sıkıntılarının da Rusya'nın dış siyasetinde yeni bazı oluşumlar yaratacağını düşünüyorum. Dün Alettin Hocam da bundan bahsetmişti. Dolayısıyla zaten İran'la Türkiye arasında birçok sebepten dolayı, belki de en önemlisi rejim farklılığından dolayı çok iyi bir işbirliği ortamının yaratılması pek olumlu görünmüyor. Ama bunun yanında özellikle bu pandemiden itibaren Rusya-Türkiye arasında da Suriye krizine dönük çok olumlu adımlar atılabileceğini düşünemiyorum. Galiba Türkiye gene kendi göbeğini kendi kesmek zorunda kalacak. Ama bir şeyin de altını çizmemizde fayda var. Türkiye son yıllardaki dış politikasında adeta yalnız kalmıştır. Ne Orta Doğu ülkeleriyle, ne Avrupa Birliği ile, ne zaman zaman iyi ilişkiler içerisinde bulunduğu Amerika Birleşik Devletleri ile Suriye'deki krizinde ona bir güç verecek, Türkiye'nin elini kolaylaştıracak bir çıkar yol bulamayacağını düşünüyorum. Ümit ediyorum ki yalnız çok bu pandemide gayet başarılı politikalar uygulayan Türkiye'nin, çok iyi kamu diplomasisi yürüten Türkiye'nin bu bir başlangıcı olsun ve Suriye politikalarında da en azından Avrupa Birliği'nin, NATO'nun ve Arap ülkelerinin de desteğini arkasına alarak bir çıkar yol bulsun diye ümit ediyorum Murat Hocam.
Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Hocam, şimdi kıymetli Sami Doğru Hocam'ın bir soru talebi var. Ben mikrofonu Sami Hocam'a devretmek istiyorum. Hocam buyurun lütfen.
Teşekkür ederim başkan. Ben soru sormayacağım. Sadece Sayın Saffet Hocam'a teşekkür etmek için bu kadar zor şartlarda fedakarlık gösterip aracın içinde yayın yapıyor. Çok ve güzel sunumu için kendisine çok teşekkür ediyorum. Buradan selamlarımı gönderiyorum. Sizlere de böyle bir ortamı hazırladığınız için başta Murat Hocam olmak üzere Güvenlik Okulu'na teşekkür
Ben teşekkür ederim Sami Hocam. Eksik olmayın. Sağ olun.
Hocam övgünüze layık olmak bizi gururlandırdı. Çok teşekkür ederiz Sami Hocam. Saffet Hocam, bu zor şartlar altında bizlere gerçekleştirdiğiniz bu sunum aslında bilginin engel ve sınır tanımayacağının en büyük ispatındandır diye düşünüyorum. Bu kıymetli sunumunuz için bütün arkadaşlarım ve bütün katılımcılar adına sizlere çok çok teşekkür ederek müsaadenizle katılımcılara seslenmek istiyorum. Kıymetli katılımcılar, şimdi yeniden bir 10 dakikalık aramız olacak. Hemen ardından Sayın konuğumuz Ergenekon Savrun hocamız bize Avrupa Birliği'nin güvenlik ve geleceğinde yeni arayışlar, özellikle pandemi krizinin ve küresel sistemin tartışıldığı bugünlerde Avrupa Birliği'nin geleceğine yönelik muhtemel projeksiyonlar üzerine bize bir sunum gerçekleştirecek. Şimdi 10 dakikalık bir aramız var. 10 dakika sonra tekrar görüşmek üzere.
Kaldırmıştır. Yüzyıldan itibaren küresel siyasi düzenin merkezine oturan Avrupa'da çok kutuplu bir dünya düzeni ortaya çıkmıştır. Bu düzen Avrupa'nın önde gelen devletleri ve milletleri arasında aralıksız olarak süregelen bir çatışma ve savaş iklimi vasıtasıyla İkinci Dünya Savaşı'na